Şu Ramazan ayı bitsin, ben hepinize ne yapacağımı biliyorum.
Ulan Fener'in maçı başlayacak. İş aramaya diye gidip Fenerbahçe'ye bahis mi oynasam kazanır diye. Sen ne diyorsun kanka? Ne olur sence Fener maçı?
Vallahi Fenerbahçe'nin kazanacağı şeytanın bile aklına gelmez.
Para ver, pazara gideceğim.
Pazar parası mı?
Lan sus, karışma, pazar deyip kuaföre gideceğim.
Al işte, bir de bana bulurlar.
Al şunu. Bu ayki son param. Dikkatli kullan.
Son paran mı?
Sus lan kozalak. Emin de bir masaja gitmesin mi?
Bu ne lan, rofleyle domatesin parasından haberin var mı?
Rofle ne lan?
Brokoli gibi bir şey.
Bugün de brokoli yemeyelim, bir şey olmaz.
Ver ver, bu yetmez yetmez.
Ya demedik mi son paramız diye?
Son parası mı bu lan?
Hı? Ben karışmam. Ramazan ayında girmem bu işlere ben.
Versen ver.
Ulan şeytandan kaçıyor, senden kaçamıyor. Senden de kurtuluş yok, al.
İyi haydi ben gittim.
Baba şeytan diyor ki köydeki evi sat, bitcoin'e yatır.
Ulan akıl verme şuna ya.
Ne diyorsun baba?
Olmaz lan. Orayı satarsak kardeşlerimle nasıl kavga edeceğiz?
Doğru.